Temel Reis'den inciler. Muhakkak maskenizi yanınızdan ayırmayın. Evde bile maskenizi kullanın. Sosyal mesafenizi her şekilde koruyun ki bu nalet hastalıktan bir an önce kurtulalım. Teşekkür ederim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Oo Temel Aga ne haber ya?
Ey kardeşim ne var ne yok, hiç aramasın sormasın, gittin Rize'ye kaldın oralara, oldun aynı yaban adamı gibi, berber yok mu oralarda?
Ya berber olsa ne olur? Berbere kim gider korkudan? Ne güzel işte de. Hani arazi oldum da arazi arabası oldum. Dört çeker oldum, dört çeker.
Lan hiçbir şey yapamazsan git kendine bir bak, git bir tane tıraş makinesi al. Bak ben aldım, nasıl kendi kendime nasıl güzel olmuş muyum?
Oo sen kağıt gibi duruyorsun. Bir de bana baksana.
Tabii, tabii ya, benim aldım bir tane tıraş makinesi. Hanım böyle kendi arkalarımı göremiyorum. Oralara hanım tıraş ediyor, anlıyor musun?
He, özel berberin de var yani.
<laughs> Herhalde yani. Sen de al bir makine, kendi kendine tıraş ol. Ne var ne yok oralarda.
Burada iyi oluyor Alay abi. Güneşten koruyor.
Ya o da doğru ya.
Hem güneşten koruyor hem şimdi benim eski şeklimi bu virüs biliyordu. Virüsün ilk zamanlarında sakal yoktu biliyor musun? Şimdi sakal bıraktım ki böyle virüs de tanımasın beni.
Ya virüs dedin de kardeşim, bu nalet şeyden inşallah en kısa zamanda, yani bütün Türkiye, bütün dünya olarak inşallah bundan en kısa zamanda kurtarırız. İnsanlar
İnşallah abi inşallah.
da normal hayatlarına dönerler. Zaten bak benim halimden belli oluyor. 3 ay üzerinde evden çıktım işte, evden çıktım ancak korona vizesini Adapazarı'na kadar aldım.
Sen vizeyle çıktın dışarı değil mi?
Ben korona vizesinden çıktım. İnşallah buradan da bir korona vizesi alırsam Trabzon'a kadar geleceğim.
<laughs> Ulan eskiden Almanya'ya gitmek için göbeğimiz çatlardı vize almak için. Şimdi şehirden şehire gitmek için vize alıyoruz değil mi?
Şimdi bak kendi ülkemizde ne şehirden şehire gitmek için vize alıyoruz. Olduk yani bir nevi ne bileyim kendi memleketimizde olduk mülteci.
Aynen öyle.
Yani bu
Sen bu arada baksana kilo da almışsın ha.
evet evde 3 ay evde oturursan kilo alırsın. İşte o yani hiçbir hareket yok, bir şey yok. Ne kadar da bahçeye çıksan, o yan bu yan bir şeyler yapsan yine o olmadı, yine kilo aldık yani.
Abi ben saat 4'te 4.30'da bu sabah 4'te kalkmışım. 4.30'da çaylıktaydım. Şimdi de saat işte 10'a geliyor. Bir saat önceye kadar çay topluyorduk. Güneş var ya, öyle bir güneş var ki yaktı kavurdu perişan etti bizi. Bak abi arkadaki çaylıkları hep bugün bitirdik.
Ya şimdi güneş dedin de burada da bayağı bir sıcak var. Nemle beraber sıcak var. Biz de uşaklarla sabah 4.30'da evden çıktık yani.
He.
İstanbul'dan 4.30'da çıktık. Geldik işte şu anda Karasu'da işte Manavpınar aşağıda her zaman kahvaltı yaptığımız yerde kahvaltımızı yaptık. Şimdi de keyif çayı içiyorum.
Tabii biz burada toplayalım, sen orada iç.
Buradan da işte bir Manavpınar'ına çıkacağız. Oradan bir yeni mahalle yapacağız. İşte oradan bir İbrahim'in yanına çıkacağız. İşte öyle bir ziyaret. Çoktan beri biliyorsun görmedik arkadaşları. Onları bir kez bir ziyaret edeceğiz yani.
Şaka maka 4-5 ay oldu gidemedik oralara.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Ne diyecektim? Sen çayı bitirdiğin zaman oradan benim o yana da Sürmene'ye doğru git de benim çayı da halledersin.
Hakikaten seni az önce benim o aklımaydı. Senin çay işi ne oldu? Senin çayı kim topluyordu?
Var bir arkadaşımız var. Her yıl toplayan bir arkadaşımız var orada. Arkadaşımız işte he, yarı yarıya toplar bize de verir, kendisi de alır yani.
Ha gel.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sen böyle var ya dua et o dua et Alay abi. Bu sefer var ya böyle burada adam bulamadık, bir şey yok. Çayı fazla olan hakikaten perişan duruma düştü yani.
Doğru diyorsun. Şeyden hani o Kürcüler falan yok, onlar gelmiyor değil mi şimdi? Öyle bir şey yok yani.
Abi insanlar alışmışlar şimdi burada rahata, tamam mı?
Evet.
Çaylarını hep Gürcülere toplattırıyorlardı, işçilere toplattırıyorlardı. Ha bu virüs olayı çıkınca şimdi ölülerimiz oldu. Allah rahmet etsin. Hakikaten sıkıntılı durumlar oldu ama iyi tarafı da ne biliyor musun?
Evet.
İnsanlar özüne döndü. Herkes kendi çayını kendi topluyor. Herkes çaylıkta. Bildiğin gibi değil.
Tabii tabii.
Ben 30 seneye yakındır yani makas elime almamıştım, çay toplayarım. Saat 4'ten öğleye kadar çay toplayarım işte.
Sana helal olsun, en azından alışmış oldu şimdi. Bana versen makası ben tutamam yani.
Ya tutarsın, ben de öyle zannediyordum.
<laughs> Şimdi bak insanlar dediğin gibi işte kendi özüne döndü. Kendi çayını kendisi işte topluyor. Tabii şu an tabii bu korona bu naletinden tabii bir sürü insanımız vefat etti. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve hastalarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu nalet hastalıktan kurtarırız yani.
Ya abi işin şey tarafı tamam, biz hadi çayımızı topluyoruz kendimize göre. Bak abi çaylıklarda ettik bugün sabahtan beri. Ya şimdi düşünsene büyük şehirlerde, metropollerde yaşayan insanlar, hele ki çalışan hanımlar, bayanlar yahu ellerine un değmemişti. Sonuçta şimdi kendi evinde yemeğini de kendi yapıyor, böreğini, pastasını, her şeyini. Tamamıyla bir öze dönüş var ya.
Tabii. Aynen öyle. Yani tabii insanlar korkuyorlar yani. Bir yere tutmaya korkuyor. Bir şey alırken acaba benden başka birisi de onu tuttu mu ona filan. Hep böyle hep aynı tereddütleri yaşayırık yani.
Ya abi düzelecek, düzelecek, her şey düzelecek ama önemli olan ne biliyor musun? Yani bu tedbirleri her zaman devam ettirmemiz lazım. Yani şimdi virüsten kurtarmanın ya sosyal mesafe nedir? El yıkama, elini sabunla yıkama. Ya zaten bu bizim özümüzde var. Yani bu biz hem dinimiz gereği bizim temiz olmamız lazım. Çünkü 5 vakit abdest alan insanın sürekli temiz olması gerekiyor. Görmüyor musun? Avrupa bile başladı tamamıyla böyle bizim dinimize özenmeye.
Temizlik konusunda tamamen bize döndüler yani.
Aynen öyle. Ya zaten bu sadece virüs için değil.
Evet.
Yani insan olduğumuz için bu şekilde olması lazım idi ama bakma biz biraz işte az önce de söylediğimiz gibi özümüzden uzaklaştığımız için bu tür musibetler, bu tür sıkıntılar bizlere peyda oldu.
Çok doğru söylüyorsun kardeşim. Peki şu anda paydos mu ettin?
Ya şu anda işte çayları alım yerine gönderdim.
Hı hı. Nereye veriyorsun?
Onların detaylarını falan da çektim. Alay abi burada şimdi iki çeşit teleferik hattı var. Bir elektrikli bir de normal manuel.
Evet. Tamam. <laughs>
Kancayı takıyorsun, çay bezini koyduğun zaman doğru alım yerinin kapısına kadar iniyor.
Ha değil mi? O rampadan aşağı iniyor da.
Rampa aşağı makaralı sistem, çay bezini takıyorsun makaraya, aşağıdan ses geldi mi anla ki gitti.
Peki çay özel sektöre mi veriyorsun çayı?
Abi şu anda özel sektöre vermiyoruz. Özel sektörün fiyatları düşük.
Anladım.
Özel sektörün fiyatları düşük. Yani kontenjan, devlet kontenjanı biraz daha yukarıya çıkartırsa özel sektörde mecburen çay fiyatlarını yukarı çıkartacak. O zaman belki.
Peki bu devlet kontenjanı ne kadar alıyor mesela dönüm başı?
Şimdi bir dönüme 17 kilo. 15'i de 17'ye çıktı 2 gün önce.
Ha, 15'ten 17'ye çıktı dönüm başı.
Aynen öyle.
Sen de
Yani düşün biz şu anda günde 209 kilo çay verebiliyoruz. 12 dönüm çaylığımız var ve
ha, 12 dönüm çaylık var değil mi?
toplamda da 7 ile 7,5 ton arasında çay vermemiz lazım. Düşün 200 kilo, 200 kilo ile kaç gün sürer?
Şimdi tabii ki burada Rize çayın merkezi.
Aynen öyle.
Tabii de orada hiç olmayan da işte hiç olmayan da hiç çay olmayan insanda dediğin gibi ön dönüm 15 ve 20 dönüm çaylığı vardır adamın. Çünkü ondan geçiniyor. Ona bakıyor yani. Bütün gözü ona bakıyor. Yani tabii başka bir şey yok orada insanların işte bu sene o çay parasıyla bir daha seneye kadar o parayla gidecek insanlar yani.
Başka bir şey yok ki. Tabii canım. Başka alternatifi yok zaten.
Tabii canım.
Ama şimdi yavaş yavaş bakıyorum ki yani ahırlarda insanlar hayvan almaya başladı abi. Hayvancılık da tamamıyla bitmişti.
Ya zaten hayvancılık bizim oralarda tamamen bitmişti. Ama şimdi tekrar hayvancılığa dönmeleri lazım. Şimdi bak bir evde bir inek olsun. Mesela bir ahırı olsun, bir inek olsun orada. Yani ne bileyim bir 10 kişilik aileyi bakar yani.
Çok rahat abi, çok rahat. Ya evin marketi de bir tane inek ya.
Tabii. Aynen dediğin gibi. Peki kardeşim biz şimdi
Onun için özümüze dönmemiz lazım. Özümüze.
aynen öyle. En kısa zamanda özümüze dönmemiz şart.
Aynen öyle.
Peki ne zaman işim bitiyor?
Vallahi bir 10-15 gün içinde biter döneceğim Alay abi. Orada ondan sonra Karasu'da çekeceğiz Allah nasip ederse beraber.
Şimdi biliyorsun bu koronavirüs, bu nalet hastalığın yüzünden sebep çekimlerimiz de çok aksadı. Bizi takip edenler de buradan saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Tabii ki bu konuda biraz video çekim sıkıntısı yaşadık. Video çekemedik.
Ya anlayış göstereceklerdir. Herkes bu durumun farkında Alay abi. Bunu sadece biz yaşamadık ki bütün dünya yaşadı.
Tabii. Ama en kısa zamanda videoya bütün izleyicilerimizi, bize abone olan arkadaşları videomuzu doyuracağız. Hiç merak etmesinler, hepsine saygılar sunuyorum. Peki kardeşim, başka bana söyleyecek olduğun bir şeyin var mı? Ha bak ne diyeceğim sana. Gelirken yengene bir söz vermiştim, bir şey getirecektin ona.
He. Çikolatalı hurma.
Aynen öyle.
<laughs> Çikolatalı hurma tamam, o aklımdadı benim.
Zaten öyle geleceksen, yani şimdi öyle bir ayar yapacağız ki sen oradan bu tarafa geleceksin herhalde.
Ya ben Alay abi şey yaparım ya, direkt Karasu'ya gelirim.
Ya buraya geleceksen o zaman hurmaya da getiriyorsun zaten.
<laughs> Tamam tamam söz. Çikolatalı hurma gelecek, bitti.
Tabii canım. Ha ne?
Ya sana söz versem belki ekerdim seni de. Yengeme söz verdiğim için biraz zor.
Ya beni egerdin he mi? <laughs>
<laughs>
Ya beni tamam, beni her şekilde ekebilirdin ama yengeni ekme şansın yok yani.
Yok yok. Ona söz verdim, o yerine gelecek.
Şimdi diyeceğim sana ki gelirken oradan bana 3-4 tane de mandalina fidesi getir de biraz.
Hurma, mandalina fide. Ya gel burada yaşa da madem o kadar özledin.
Ya burada da mandalina oluyor, o yüzden diyorum kardeşim ya.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? O orijinal mandalina fideleri yok ha.
Ne var?
Ya şimdi buradaki artık mandalina fideler hep ziraattan alınıyor. Tamam mı?
He.
Onların da kabuğu kalın. O eski o bizim o Rize mandalinası o ince kabuk mandalina yok mu? Güzel kokan.
Biliyorum.
Ondan yok abi.
He, anladım.
Bizim burada bile mandalinaların yarısı eski tarzda. O mesela çok büyüdü, kartlaştı, kesiliyor. Yerine tıktığının şeyi hep şey. Kalın kabuk.
Anladım.
O da özelliği kayboluyor.
Peki. Ya belki öyle bir der sana adam işte bu ince kabuktu çok güzel bir şey mandalinadır öyle bir şey bulursan öyle ya iki üç tane getir işte ya.
Tamam.
Tamam.
Geçen ne oldu?
Ne?
Geçen ne oldu? Bak bak. Ula bunda da ne kadar arı var ya. Oo, burada beni yemeden bir gitse.
Oğul mu verdi arı?
Ha buraya bak. Bu hurma. Hurma çiçek açmış.
He tabii tabii.
Arı sarmış onu.
Anladım.
Geçen arı yedi beni de onun için uzak duruyorum. Babamın peteklerini şeye götürdük, dağa götürdük kestane balı için.
Anladım.
Petek benim kucağımda, arabanın üzerindeyim. Altından bir tane arı çıktı. Babam dedi ki ya dedi bunun dibinde dedi delik mi var acaba dedi. Elinde de bir tane şey vardı, demir parçası vardı. Soktuğundaki harbiden delik varmış. Delik büyüdü. Arı oradan bir dışarı çıkmasın. Babam kendini attı petekliğe. Kovan kaldı benim elime. Sardı la beni. Bıraktım peteği. Nasıl kaçayırım biliyor musun? Ama benim peşimi bırakırlar mı? Kafamın içine, saçlarıma girmedikleri yer yok. Kafamı var ya böyle kaç yerinden soktular.
Şimdi anlatayım sana bir şey. İlkokula gidiyoruz işte. Benim bir arkadaşım var. Yaşar diye bir arkadaşım var.
He.
Bir de kız arkadaşımız var. Şimdi böyle okuldan gelirken biliyorsun bu sarı sarı arılar var böyle yerde böyle fındık ağaçlarının köklerine yuva yaparlar.
Biz burada şepidi derik o eşek arısının ufağı.
Ha, ha, onun ufağı sarı sarı olan.
Ya bazıları sarı der ona, bazıları biz şepidi derik o.
Şimdi ha, aynı biz de öyle deriz ona. Şimdi bu kız arkadaşımız dedi ki bu arı dedi siyahtan çok korkar. Biz de o zaman bizim zamanımızda da önlükleri de siyah. İlkokula gidiyoruz da önlükleri siyah yani.
Evet, tabii. Kapkara.
Aynı. Evet. Bizim orada dedi böyle fındık kökünde dedi bu arılar dedi yuva yaptı dedi. Onu dedi karıştıralım dedi. Önlükleri de kafamıza sararız siyahtan korkar dedi dışarı çıkamaz.
<laughs>
İyi tamam mı? Tamam. Şimdi ben bu Yaşar arkadaşımla beraber o kız arkadaşımız da bizi yukarıda işte böyle ne bileyim 20 metre, 20 metre yukarıda da bizi oradan gözetliyor yani, kolluyor bizi. Yani arının yerini bize gösterdi, kendisi 20 metre yukarıda duruyor.
İşi biliyor.
Tabii canım, biz de önlükleri, o siyah önlükleri kafamıza sardık Yaşar'la, karıştırmaya başladık. Hani o siyahtan korkan arı? Meğer bu siyah zit yani. Benim kafam iki tane oldu düşün. Ne kadar arı varsa önlükten içeri, atletimizden içeri her taraf kafam iki tane oldu.
<laughs>
Gözlerim hiç gözükmüyor. Her tarafımız şişti, kafam iki tane oldu. Bu sefer şimdi <laughs> o arkadaşın da peşine koşuyoruz. Hani bunlar siyahtan korkar diye. O da
Ey Allah'ım ya.
fındıklığın yukarısına çıkmış, orada gülmekten kırılıyor arkadaş. Ben de böyle bir olay yaşadım.
Verdi size
Çocukluğumuzda yaşadık onu. Siyahtan korkar. Meğer siyah çok zitmiş.
verdi sizi bıçağı yani.
Peki kardeşim, kendine iyi bak, Allah'a emanet ol. Adem kardeşime de buradan selamlar.
Oldu. Oldu, aleykümselam. Kim var orada? Samet'le Kemal mi var?
Samet'ten Kemal var. Kardeşlerim var iki tane, onlarla beraber geldik.
Çok selamlarımı söyle.
Onların da sana selamı var.
Aleykümselam, aleykümselam. Ha buradan aşağı yuvarlanmadan bir inebilirsemse var ya. Ya buraya bak ha.
Ya bayağı Rambo orası ya.
Ya rampa bir de tutunacak yer yok ya. Bir kaydın mı gidiyorsun aşağı doğru.
Aynen öyle. Şimdi sen nem var mı? Nem var mı böyle nem?
Ya Allah abi bu ilk sıcak başladığı zaman, ilk sıcak böyle sabahleyin güneş vuruyor ya.
Evet.
Akşam çaylıklarda da böyle çise oluyor.
Tabii o at.
Sabah böyle 7'lerde 8'lerde boğuyor.
Evet. Boğar çünkü güneş vurduğu zaman çay nemi alta saklar. Güneş vurduğu zaman yukarıya çıkartır.
Aynen öyle oluyor da abi, bildiğin gibi değil.
Aha.
Bu sefer çaylıktan yukarıya var ya resmen seni boğuyor.
Oldu kardeşim, Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Oldu abi. Selamlar, görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ ol.